Premium teklifimizin detayları ve vaat edilen sonuçlar. Damla Hanım'la oturduk ve teklifimizi şu premium seviyeye çıkardık. Birincisi 7/24 dengeleme desteği. Sıradan bir WhatsApp takibi yerine günlük öğün fotoğraflarınızı atın. Anlık olarak kalori dengelemenizi beraber yapalım. Yani zorlandığınız anlarda motivasyon alın. Bu sizi sürekli yormayacak ama sürekli değer hissi verecek bir destektir. İkincisi irade kontrol eğitimi. Danışanımızın en büyük acısı iradesidir. Akşam buzdolabına gitmeme garantisi veriyoruz ve bu eğitimle diyet sabote etmesini bitiriyoruz. Aynı zamanda üçüncüsü öğün dengeleme eğitimi. Dışarıdan yemek yese bile sağlıklı beslenme konusunda sürdürülebilir hale nasıl getirebiliriz? Bunu öğretiyoruz. Dördüncüsü beslenme bilinci eğitimi. Neyi neden yediğini bilen, yani bilinçli bir birey yaratıyoruz. Bu danışanımızın artık size ihtiyacı kalmayacağı anlamına geliyor ama sisteminizi kapattığınızda en son karşı tarafa imajınız şu oluyor. Belki ilk danıştığınız diyetisyen olmayabilirim ama son olacağıma eminim imajı verdiğiniz için en sonunda garanti ve koruma kalkanı ekliyoruz. Bu da ideal kilonuza ulaştıktan sonra bile 6 ay boyunca ayda bir kere ücretsiz kontrole gelebilirsiniz. Yani online ve yüz yüze bu teklifinizi karşı tarafa sunduğunuzda değeri çok yüksek hissedildiği için doğal olarak pahalı diyemeyecek ama aklı selim birisi bütçem yetmiyor diyebilir. Sonra çünkü biliyor ki karşı tarafın aklında canlanan şu: benimle bir kere çalışacaksınız, bir daha diyetisyene para vermeyeceksiniz konusunda net bir çağrınız olduğu için benim de net çağrım şu. 2500 TL yerine 5000 TL veya 10.000 TL'ye premium satışları nasıl yapabiliriz? Zamanımızı ve emeğimizi nasıl çöpe atmadan bu hizmetimizi karşı tarafa verebiliriz? Eğer siz de bu anlattığım Zenit ekosistemi felsefesiyle düşük fiyatlandırma kaygısından kurtulup yüksek değerli teklifler nasıl inşa edebiliriz? Bu konuda bana ulaşın. Ben de genelde teklif inşa modelimizi karşı tarafın, yani sizin işinize nasıl uyarlayacağınız konusunda mutlaka en iyi şekilde anlatacağım.